Şart. Geçtiğimiz yıl Türkiye'de birlikte 3 konser veren bağlama virtüözü Erdal Akkaya ile flamenko gitar virtüözü Geronimo Maya yeniden Türkiye'deler. İkili bu sefer Türkiye Sakatlar Derneği yararına 1 Ekim'de Aya İrini Müzesi'nde sahne alacak. Konserden elde edilecek gelirin tamamı da Türkiye Sakatlar Derneği'ne bağışlanacak.
Almanya'da yaşayan bağlama virtüözü Erdal Akkaya ve flamenko gitar virtüözü Geronimo Maya, Türkiye Sakatlar Derneği yararına bir araya geliyor. Erdal Akkaya ve Geronimo Maya'nın İki Yaka İki Deniz adını verdiği konserde Türk halk müziği ezgileri flamenko ritimleriyle buluşacak.
Flamenko ve bağlama, yani Anadolu halk müziği arasında çok ciddi bir benzerlik var. Kederi, sevinci ve işte coşkuyu, hüznü aynı anda yaşayabiliyorsunuz o müzik içerisinde, bizim Anadolu müziği içerisinde de.
De hecho, ya lo estoy haciendo. De hecho, ya lo estoy haciendo.
Erdal'ın videolarını izler izlemez Türk halk müziği ile flamenko arasında çok yakın bir bağ olduğunu gördüm.
Y realmente el trabajo de Erdal y mío, sobre todo por la conexión personal que hemos encontrado, ¿eh?
Erdal'la geçen sene Türkiye'de 3 konser verdik. Bu kez yardıma muhtaç insanlar için bir aradayız.
Más o menos somos músicos, pero él y yo nos llamamos hermanos.
Bu ikimizi de gururlandırıyor.
İkilinin 1 Ekim'de Aya İrini'de vereceği konserden elde edilecek gelir, derneğin Balıkesir Gönen'de yaptırdığı huzur evinin inşaatı için harcanacak.
Engelsiz bir kent diyebiliriz. 500 yataklı bir huzurevi burası. Adı huzurevi ama bunun içerisinde 100 tane zihinsel engelli kimsesiz çocuklarımıza iş eğitimi ve okul eğitimi verilecek. Geri kalan 300 yatağımıza da kimsesiz, bakacak kimsesi olmayan engelli veya yaşlı yurttaşımıza 5 yıldız otel hizmeti verebilecek bir yaşam kent olacak.
Konser biletleri Biletix'ten ve Aya İrini gişeden temin edilebilir.